Mersin, bir şehirden çok daha fazlası. Yaşayan bir şehir. Denizi, doğası ve insanı ile bütünleşmiş, sonsuz güzelliklerin içinde ülke ekonomisine ve dünyaya katma değer katan, hem yaşayan hem de üreten bir şehir. Yıllık 1 milyar doların üstünde üretim kapasitesine sahip Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi, 1993 yılından bu yana tam 30 yıldır Mersin şehriyle bir bütün olarak değer üretiyor. Yenilikçi ve inovatif yönetimiyle sanayi bölgesindeki yatırımcıya ayrıcalıklar ve yeni fırsatlar sunuyor. Kendimizi sürekli geliştiriyoruz. 1993 yılında başlayan hikayemiz şu anda 250'nin üzerinde fabrika ile devam ediyor. Yatırımcılarımıza kalifiye personel, ürün geliştirme ve Ar-Ge konularında destek vermek için 2021 yılında model fabrika ve inovasyon merkezimizi hayata geçirdik. Türkiye'nin yeni yüzyılında hep birlikte değer üretmeye ve sosyalleşmeye verdiğimiz önemi sanayi bölgemizde de yaptığımız yatırımlar ile pekiştiriyoruz. Sosyal tesislerimiz, spor alanlarımız, kreş, itfaiye, su arıtma tesisimiz, çarşımız ile devam eden yatırımların yanında sanayi bölgemizi açacağımız otelimizi şehrimizin misafirperverliğini yansıtacak şekilde tasarlıyor ve tamamlıyoruz. Organize sanayi bölgesinin personel ihtiyacını karşılamak amacıyla ara eleman değil, aranan eleman yetiştirmek için kurulan Özel Şişecam Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 5 bölüm ve 800 öğrenci ile eğitim ve öğretimine devam etmektedir. Büyümeye ve istihdam sağlamaya yönelik gelişmeler ve yeni alanlarımız ile devam ediyoruz. Yatırımcılar adına cazibe merkezi haline gelmesi için gece gündüz çalıştığımız organize sanayi bölgemiz, Çukurova Bölgesel Havaalanı ve limana yakınlığı ile Mersin'den Dünyaya sloganı ile üretmeye Türkiye'nin yeni yüzyılında da devam ediyor. Ağırlıklı olarak çelik konstrüksiyon, gıda, plastik, makina, mobilya, kimya, cam başta olmak üzere birbirinden ayrı 14 sektörün kümelendiği Mersin Tarsus Organize Sanayi'nde 756 hektar alan üzerinde sanayi üretimi yapılmaktadır. İmar planı onaylanan ve 67,5 hektar alana sahip olan Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi 4. bölgenin ilk yerleşkelerinin en kısa süre içerisinde tamamlanması hedeflenmektedir. Mersin'den Dünyaya sloganı ile büyümeye devam ediyoruz. Mersin, bir şehirden daha fazlası.